Merhaba Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Çağatay Ulusoy, Can Yaman ile Demet Özdemir arasındaki aşkın yeniden nasıl başladığını anlatıyor. Tüm detaylar haberlerimde. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve akışıma gitmeden önce beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Türkiye'nin en çok konuşulan oyuncularından Çağatay Ulusoy, bir davette Can Yaman ve Demet Özdemir hakkında öyle sözler söyledi ki, derginin gündemi bir anda alev aldı. Kırmızı Oda, İstanbullu Gelin ve Kulüp gibi başarılı projelerle yıldızını parlatan oyuncu, yıllar önce ekranlara damgasını vuran Can Yaman ve Demet Özdemir'in aşkına dair samimi itiraflarda bulundu. İşte o gece yaşananlar. Çağatay Ulusoy'un şok edici açıklamaları ve kulislerde dolaşan suçlamalar. Geçtiğimiz hafta magazin muhabirleri Çağatay Ulusoy'u İstanbul'un en popüler mekanlarından birinde düzenlenen oyuncular toplantısında yakaladı. Özel hayatıyla pek gündeme gelmeyen Ulusoy, bu sefer samimi davranarak beklenmedik bir şekilde kalbini açtı. Özellikle Can Yaman ve Demet Özdemir'in toplantıların yeniden başlaması konusunda söyledikleri dikkat çekti. Yıllarca herkes onların sadece arkadaş olduklarını düşündü. Ama aralarında her zaman özel bir enerji vardı. Bakışları bile yetiyordu. Aradan zaman geçti ama o bağ hiç kopmadı, konuşmasına başlayan Ulusoy, perde arkasını da anlattı. Çağatay Ulusoy'un iddiasına göre Can Yaman, geçen yaz Demet Özdemir'e sürpriz bir telefon görüşmesi yaptı. İkili, yıllar sonra ilk kez birlikte özel bir akşam yemeği yedi. O gece ikisi de duygusal anlar yaşadı, gözleri doldu ve "Neden tekrar denemiyorsunuz?" dediler. Konunun masaya bırakıldığı belirtildi. O gece ikisinin de kalbinde bir şeyler kıpırdadı. Demet, Can'ın gözlerinin içine baktı ve "Asla işimiz bitmedi değil mi?" dedi. Dedi diyen Ulusoy, magazin dünyasında deprem etkisi yarattı. 2015 yılında yayınlanmaya başlayan ve kısa sürede fenomen haline gelen Eşref, Can Yaman ve Demet Özdemir'in uyumu sayesinde büyük ilgi gördü. Dizide canlandırdıkları Ömer ve Defne karakterleri gerçek hayatta birbirlerine aşık oldular mı? Bu sorunun cevabı yıllardır bekleniyor. Ancak Çağatay Ulusoy'un açıklamaları bu iddiaları yeniden gündeme getirdi. Çekimler sırasında tüm ekibin aralarındaki samimiyeti fark ettiğini belirten Ulusoy, Bir sahnede bile doğallık ve özgünlüklerini takdir edebiliyorduk. Hatta yönetmen birkaç kez rol yapmayın, birbirinize bakın dedi. O kadar etkileyiciydiler ki. Ayrılma nedenini anlatan Ulusoy. O dönemde kariyerlerinin zirvesindeydiler. Farklı projelere yönelmeye karar verdiler. Can sinemanın ortasındayken Demet yurt dışına gitmek istiyordu. Hayat önlerine çıktı ama aşk hiç bitmedi. Bu açıklamaların ardından Demet Özdemir ile Can Yaman'ın yeniden sevgili olup olmadığı merak konusu oldu. Demet Özdemir'e yakın kaynaklar, oyuncunun çok mutlu olduğunu ve yeni bir başlangıcın ortasında olduğunu söylüyor. Dikkatli takipçiler. Can Yaman'ın sosyal medyada Demet